Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Takım arkadaşıma bakar mısın? Baktığın zaman 30 saniye içerisinde Egin bedin kırılıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi bakalım, let's go. Yan tarafa doğru gidiyoruz. Ondan sonra tüm takımları alıyoruz. Anlaştık mı? <laughs> Evet, kafa sallıyor, böyle böyle yapıyor. Hadi bakalım, let's go arkadaşlar. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen 3, akşam 8 2 tane canlı yayınımız var. O canlı yayınlara da mutlaka geliniz arkadaşlar. Gel! Yanımda koş! Koş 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 ve hemen şu komşumuzu bir bitirelim. Komşuyu bitirdikten sonra hemen ondan sonra bizim nereye gitmemiz lazım? Merkeze. Bol bol elmas getireceğim sana. Koruma, keskinlik yapacağım. Sen de bizim base'de endstone tahta falan filan yapıp koruyacaksın. Adamlara sen dal, ben kırıyorum. Tamamdır, çok iyi. Fırındakine dalıyorum ben, sen adama dal. Çok güzel. Çok iyi. Çok iyi. Tamamdır. Mükemmel. Müthiş. Süper. Bana birazcık blok ver. Hemen gidiyorum ben. Endstone tahta, endstone tahta doğru koş koş koş. Doruk diyorum pardon, Lordçuk. Lordçuk koş, Lordçuk. Hadi bakalım, let's go. Let's go, let's go, let's go. Merkezi alan var mı? Yok. Base'deyim diyor. Süper. Harika, mükemmel bir haber bu. Müthiş bir haber. Müthiş bir haber. Başkalarının elmaslarını da alsam mı? Alsam mı? Alayım mı? Turuncu geldi buraya sanki. Kırmızıları da buradan rushladı gibi sanki. Bakacağız. Bakacağız. Bakacağız, bakacağız. Şöyle bir yapalım, böyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım, böyle bir getirelim. Geldim Lordçuk. Harika, müthiş. Müthiş. Koruma 3. Artık sen bir tanksın. Artık sen bir tanksın. Bu kadar. İşte bu. Şimdi gelsinler diyor. <laughs> Bak böyle dedin, tamam mı? Geldiği zaman adam kırılırsan çok ayıp ha. Adam şeyin tepesinde Lordçuk. Aa burada bir dakika, bu kim ya bu? Sana gönderdim. Bir dakika, gönderdim ben bunu, sıkıntı yok. Şunun tepesinde ha. Lordçuk oradan fall damage yersin. Haberin olsun. Erşen abim uyardıydı. Yok uyarmadıydı. Falan olmasın. Oradan fall damage yersin. Lordçuk, Lordçuk sen koruma 3'sün ya. Ben seni burada bıraksam, adam senin tepende kalsa, ben gitsem adam kendini kapattı. Kırar ya bizi bu şekilde. Kıramaz. <laughs> İlk defa oynuyor galiba. <laughs> Sen oraları bir güzelleştir Doruk'cum. Doruk diyorum, Lordçuk'cum. Evet. Kardeşim bizim tepemizde öyle durursan böyle kırıyorlar işte. Hep Lordçuk'un yüzünden. <laughs> Bizim tepede o kadar bekledi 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 sonra gitti kırıldı ya. Oynamam ki diyor. Zaten oynayamıyorum ki Lordçuk yani. Seni ben taşıyorum şu anda takımda yani. <laughs> Vay diyor.
Ya Lordcuk'cum şimdi ben seni koruma 4 yapmasam, base'ine gelip yardım etmesem, sen nasıl koruyacaksın ki bizim base'i? <laughs> Lordcuk. Şimdi vay be kıyak abimizsin, helal olsun. Yani normalde böyle bir sürpriz yapmazdım ben sana da. Hadi gene de yapayım. Hadi yine de yapayım yani Lordcuk. Böyle bir sürpriz yapmak istemiyordum ama yine de yapayım. Çekil. Sen base'de rahat et diye. Sen sırf base'de rahat et diye bir koru ha beni. Sağdan soldan bak. Sırf sen base'de rahat et diye öncelikle bunu yapıyorum. Sonra bunu yapıyorum. Bak harekete bak harekete. Hareketi gördün mü hareketi? Sonra geliyorum. Şunu yapıyorum. Sonra bunu yapıyorum. Lordcuk kazma baltalık demir ver ya. Şunlar böyle full. Bunlar böyle full. Bunlar böyle full. Bunlar böyle full. Bir bak bakayım doğru mu kapatmışım. Birazcık garip kapatmışsın diye ilgimizi. <laughs> Koruma 4'sün obsidiyensin bak. Doğru kapattım eminim bu arada. Lordçu'ya iş çıksın diye ben orada. Lordçu'ya şey dedim. Lordçuk dedim. İşte kapatmış mıyım bak bakayım doğru mu kapatmışım diye dedim. Ben doğru kapattım biliyorum yani. Onun farkındayım. Adam da koruma 4 diyor. Değil. İmkansız. <laughs> Bak onu sana söyleyeyim. İmkansız yani adamın koruma 4 olması. Bütün haritayı ben topladım ya. İmkansız imkansız yok öyle bir şey olamaz. Merhaba merhaba. Gelmiyor ki adamlar. Merhabalar merhabalar merhabalar. Lordcu'yu ben taşıyorum, oynamayı bilmiyor. Merhabalar merhabalar. Bunlar acemi ya galiba. <laughs> Lordcuk ikisi de sende dayı. Haberin olsun. Obsidyensin. Ben de geleceğim şimdi arkandan. Merak etme. Geliyorum. Geliyorum. Ender Pearl'ü üzerime doğru çektim ikisini de. Sonra mükemmel bir Ender Pearl taktiğiyle adamlara gittim. Yani bu taktikleri düşünecekler. Düşünecekler kardeşim. Geldiler diyor. E ben de geliyorum kardeşim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Senin Erşen abin var ya. Senin Erşen abin var ya. Bak geldim. Geldim bak Lordçuk geldim bak bak bak. İyi izle bak bak bak. Düşürdün mü adamı? Ateş topuyla düşüremediysen gerçekten Lordçuk'cum oyunu bırak. <clears throat> Şaka şaka. <laughs> Evet böyle yaptım. Şöyle bir geldim. Şöyle bir geldim. Evet böyle yaptım. Şöyle bir geldim. Böyle bir geldim. Böyle bir geldim. Sonra attım adamı buraya geldim. Lordçuk'u kurtardım. Ondan sonra böyle yaptım. Maçı taşıdım. Lordçuk da oynamayı bilmiyor zaten arkadaşlar. Gerek yok Lordçuk'a. <laughs> Arkamdan gelişe bak, gelişe bak. <laughs> İkinci tur başlıyor. Kesin egimizi kırdıracak. Kesin egimizi bedimizi kırdıracak. Kesin kesin. <laughs> Kafayı sallayışa bak. <laughs> Yok yok diye. Tamam o zaman şurayı bir arkamızdan gelirken terakotayla kapatsana. Lordçu'ya dedim ki Lordçu noobsun dedim. Evet doğru haklıyım. Galiba noob. Şöyle bir yapalım şöyle bir yapalım. Düşürdüm bir tanesini. Diğeri de düşürdüm. Koş sen şimdi. İkisini de düşürdüm. Koş. Koş. Onların çatısına pus. Heh ya da kır fark etmez.
İşte bu kadar ya. Lordçukçum tamamdır, süper. Şimdi ben bu taraftaki şeyi alacağım. Bak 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 bak, bize bak, bize bak. Koruma, heal pull. Bir de base'imizde sen varken trap mrap olsun diye bunu da aldım. Ben ne kadar iyi bir oyuncuyum ya. <laughs> Lordçuk ben merkeze gidiyorum. Oralar sende dayı. Birer birer elersin işte ya. Abi sarılar hayatta abi diyor. E biliyorum, farkındayım. Koruman var. Keskinliğin var. Yani alırsın bence. Ben yolda ikisini düşürmüştüm. Fırında yatıyorlar diyor. Tamamdır. Sen onların tepesinde bekle. Ben geleceğim şimdi. Bekle. Bekle bekle bekle. Bekle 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 bekle. Onların fırında şey, daha doğrusu tepede bekle onların fırında. Hareketlenmesin onlar. Ben geleceğim şimdi. Doruk'la oynamak çok zor arkadaşlar ya gerçekten. <laughs> Sıkıntı yok. Sarıda diyor. Sarıdaki yani turkuazmış. Ben de mavi deyince koyu mavi olarak anladım. Merkeze gittiler bu arada sarılar. Haberin olsun. Ben şimdi sana koruma biri verdim. Ardından şu sarılara güzel bir hediye vereceğim. Ya da vermeyeceğim ya. Şöyle bir yandan vurayım şöyle bir. Tamamdır. Şöyle bir uçuralım. Şurayı şöyle bir alalım. Evet sen de bir gideme. Şuraya bir gideme şöyle bir. Heh. Çok da güzel oldu. Harika oldu gerçekten. Şöyle bir yapalım. Sonra böyle bir yapalım. Yani Lordçuğun bütün paniklerini şöyle kırmış olduk. Lordçuk'cum koruma ikisin. Geliyorum Lordçuk. Gerçekten Lordçuk'la oynamak çok zor. <laughs> Helal Lordçuk. Bravo, canım yoktu. Geldim geldim. Geldi geldi geldim. Geldim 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 geldim. Adam bizi eliyle kırıyor. Eliyle kırıyor adam bizi. Eliyle kırıyor adam bizi. Evet geldim. Geldim. Şöyle sarıya şöyle bir şunu yapayım da. Evet sarıya şundan bir şöyle yapayım sarıya. Heh. Geldim bak, pearl atarak geldim Lordçuk. Senin için pearl'ümü harcayıp geldim gerçekten. Sırf kırılma diye. Evet şöyle yapalım. Bu taktikler fazla mı ya acaba? Bu taktikler fazla mı acaba arkadaşlar? Adamın kili bana sayıldı gördünüz. Ve fall damage'den. <laughs> Bu taktikler bir tık fazla galiba ya. Yandan turkuaz geliyor. Kırdırma bizi. Geldim. Geldim bak. Geldim. Sıkıntı yok. Geldim. Geldim bak. Sıkıntı değil. Asla panik yok. Asla panik yok ya. Geldim ya. Dedim Erşen abim burada ya. Ne oldu? İksir mi aldın sen? Sen ne ara iksir aldın ya? Oraya blok koymaz. Orası spam bölgesi. Vuracaklar ki sana. Tamam bu bende. Ötekini al sen. Bu bende. Öteki sende olsun bari. Öteki sende olsun bari ya. <laughs> Aferin. Helal olsun. Helal olsun kardeşime. Ne oldu ya? Biri daha mı geldi? Bir çıt diye ses daha aldım ya ben.
Oh, turuncular da bizde. Heh. Merhaba. Merhabalar. Şimdi şöyle bir şey var galiba. Evet, olmaz o. O olmaz o. Olmaz. Olmaz o. Evet. Turuncuları gönderdik kendi evine. Turkuazları da muhtemelen bize geliyordur diye düşünüyorum. Yan base'den geliyor diyor. Tamam, ben bunları kırdım. Sen kafana rahat olsun. Senin kafan rahat olsun. Ben bunları kırdım. Ben bunları kırdım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok kardeşim. Ben bunları kırdım. Sen rahat edebilirsin. Sen rahat edebilirsin kardeşim. Benim gibi takım arkadaşını bulmuş. Trap açtım sana bir tane de buradan. Hatta bir tane daha açtım. Rahat rahat onu artık şey yapabilirsin, kesebilirsin. Koruma 2'yi keskinliği yapmışım. Bir koruma 3'ü de senden bekliyorum. Bak uzaklardan trap falan da bastım. Heal pull'unu falan da yaptım. Artık yani bir koruma 3 istiyor insanlar. Diyor ki Erşen abi diyor, bak yorumları görüyorum şu anda. Erşen abi Lordçuk bize koruma 3 versin diyorlar şu anda. Evet yani bunu gördük yani. Evet Lordçuk'cum teşekkür ediyorum adam bana gönderdiğin için. Lordçuk'cum adam bana gönderdiğin için sağ ol. Tamam kırdım. Aldım. Öteki de sende. Ya Lordçuk'cum yani her yerden yardım ediyorum teammate'ime ya. Her yerden ya. Artık onu ben kesmem ya. Artık onu sen kesersin. Koruma 3'ünü de ben yapayım dur. Sen şimdi koruma 3 de istersin. Sen şimdi koruma 3 istersen Lordçuk'cum. Sen şimdi koruma 3 de istersen şöyle vereyim koruma 3'ünü. Hatta hızlı kazmanı da vereyim şöyle. Heh. Daha seri de vur. Yani Lordçuk'cum şu an seni geliştirebilecek en üst seviyede geliştirdim yani. Hadi Lordçuk. Helal be Lordçuk be. Adam havadayken bir tane daha vurdu Lordçuk'a. Evet. Vay be, güzel kazandık vallahi, maçı sağlam kazandık. 10 kill 2 bedde buradan kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve görüşmek üzere.